O dönemde evet İmam Hatip'in son sınıflarındaydık ama İmam Hatiplerdeyken bile başımızı açmamız inancımızdan ötürü İmam Hatip olmasına rağmen biz onu o tercihle gitmemize rağmen bu meydana geldiğimde her seferinde şunu hissediyorum. Sanki o jopları yine yiyeceğiz. Sanki o polisler tekrar bizi tutuklayacak. Bugün dahi buradan geçerken bile bu zulmü hissediyoruz damarlarımıza kadar. Rabbim bir daha onları bize yaşatmasın.
Buradaydınız, siz eylemlere katıldınız.
Aynen o eylemlerdeydik. Başörtü meydanlarında yanımızdan geçenler bile bu kızlar niçin burada? Daha küçücük yaşlarda, daha 17-18 yaşlarında bu kızlarımız neden burada diye sormuyorlardı. Sahip de çıkmıyorlardı. Rabbim bir daha bize onları yaşatmasın. Üniversitede bile kılık kıyafetimizden başörtülü açık resim vermedim diye atıldık. Atılmamıza rağmen söylenen şuydu: kurallara uymadığı için. Yani Rabbim ne hiçbir evlada, hiçbir kişiye bunları yaşatmasın. O sıkıntıları hala bugün yaşıyormuş gibi hissediyoruz.
Şu an bambaşka bir Türkiye var biliyorsunuz.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Şu an bakıyoruz, üniversitenin önünden geçiyorum ya da üniversiteden çıkan öğrenciler, bir bakıyorum açığı kapalısı birlikte dersleri, notları alıyorlar. Bizim onlardan ne farkımız vardı? Biz de bu vatanın evladıydık ama sanki bu vatanın evladı değil, üvey evladı bile olsa bu kadar zulüm olmazdı. O günü yaşamayı, sadece o günü Rabbim hiç kimseye yaşatmasın diyorum.